Seni ben mahkemeye vereceğim kuş seni. Hadi bakalım mahkemesi.
Herkesi mahkemeye veriyor.
Bokumu ye, bokumu.
Boku baban gitsin baban.
Herkese herkese deme, ağzına sıçarım seni.
Baban gitsin baban.
Hırsız köpek.
Babanla hangisi boku?
Ha? Hırsız köpek. Bu, siktir.
Sensin hırsız bu kadını niye arkanı çalıyor ben?
Bu var burada. Ben ne karıştım?
Kadını niye arkanı çalıyor?
O çıkardı kavgayı.
Çamaşırların içine koyuyor.
Nalet orospuya bak kız.
Orkun sensin.
Sıçarım ağzına senin, kavgayı o çıkardı. Ben mi çıkardım?
Ağzına ben sen sıçayım.
Sen çıkardın köpek paçavra. Ha.
Eşek gibi bağırıyor ha.
Bokumu ye benim sen. Eşek amına girsin.
Bokunu babanla gitsin.
Eşek amına girsin, yesin o amını. Ondan sonra al git karına ver onu.
Amına sokun eşek yarağını.
Ha. Senin ağzına sıçtımın kahpesi seni.
Orospu sensin sen.
Ha, benim sana lafım var mı da çıktın oraya? Ha?
Ha? Ha? Eşek gibi bağırıyor.
Sen pek güzel dilenci. Dilenci köpek.
Sensin dilenci köpek.
Köpek türlü türlü çamaşırla çıkıyorsun.
Allah'a şükür kendi paramızı yok biz.
Şeyin yüzüne.
Yeter ya, ne küfür edip duruyorsun sen?
Ananın amını. Bana bak şey, al canını. Al, Allah belanı versin, evine siktir git, ağzına sıçarım. Sen açtın bunu. Kalk. Kalk dedim bak, seni mahkemeye veririm.
Ver.
Allah belanı versin bin türlü, değil mi? Ha? Allah inşallah bin türlü belanı versin. Buradan ölücün çıksın. O kadar.
Senin oraları çıksın ölücü.
Siktir. Yörük köpek hadi.
Onun sıçrayan ölücü.
Siktir. Bokumu ye, bokumu, bokumu, bokumu var ya.
Senin o üç tane oğlunu, oğlunu çıksın ölücü.
Bokumu ye hadi.
Okul babanla ara gitsin.
Siktir. Siktir ağzına sıçtım memleket baş pezevenkleri.
Kambur.
Bok ye.
Kambur.
Bokumu ye sen benim.
Bokunu baban yesin.
Öf yarabbim, bak şimdi nasıl gideceğim, şikayete vereceğim. Ha? O zaman ne yapacaksın, ağzına sıçtımın kahpesi seni ha? Ha? O amına ağzını açtıracak sana.
Bir bok bile yiyemezsin.
Bok ye siktir ağzına sıçtımın dilenci köpek.
Ağzına ben sıçayım senin.
Dilenci köpek.
Sensin dilenci sen.
Allah bir türlü belanı versin de orada o dizlerin kasılsın inşallah.
Bela başın olsun. Allah kamera altına kalasın. İşine kanser hastalığı versin.
Senin ağzına sıçtımın kahpesi seni. Seni orospu seni. Hı? Arkan kaşındı galiba gene şey hastaneye.
Adamlar bekliyor seni yolda.
Hastane seni bekliyor, amını sikecekler hadi.
Gitmeye. Seni bekliyor yolda.
Ama ne terbiyesiz, aman maşallah bokumu yiyesice. Terbiyeye bakın siz, hastanelerden çıkıyor. Boklu amına ağzına sıçtım ana.
Hazırsanız. Adınız, soyadınız.
Melek Sübaşı.
Doğum yeriniz.
Muş.
Kaç yaşındasınız?
30 yokum ama 29 yaşında varım. 30 yokum doğrusu. Okumam yazmam olmadığı için bilmiyorum ama 29 yaşındayım. Çünkü kimliğim de 30 yaşında vurmuş adam. O yüzden hala 30 bitirmemişim yani.
Evet. Şimdi yalan topu testimiz başlayacak. Yalan topu testinde bize başvuran bayana 3 tane soru soracağız. Eğer sorulara doğru yanıt verirse her şey sakin. Ama yanlış yanıt verirse bakın neler oluyor. Hep beraber görelim. Parmaklarınızı tam olarak temas ettiriyorsunuz metallerin üzerine.
Şey yetişmiyor ki.
Hayır, böyle yeterli.
Neyse böyle de olsun o.
Hayır, gerek yok. Şöyle tutun hanımefendi. Siz temas ettirin parmaklarınızı. Parmaklarınızı temas ettiriyorsunuz. Şuraya metallerin üzerine efendim. Hazır mısınız?
Ha böyle.
Böyle. He böyle.
Evet. Hazır.
Bu şekilde evet.
Böyle çekmesin Ceylan beni.
Ben önce test soruları soracağım. Hiçbir şey yok efendim. Sakin olun. Kendinizi iyi hissediyor musunuz? Hanımefendi.
Hissediyorum.
Adınız, soyadınız?
Melek Subaşı.
Doğum tarihiniz?
Muş.
Doğum tarihiniz.
Muş. Doğum tarihi.
Doğum yeriniz değil hanımefendi. Doğum tarihiniz.
Ha, ya onu bilmiyorum da 29 yaşındayım.
73'lü efendim.
Sen ona bakma, yalan söylüyor.
Evet, testimiz başlıyor. Hazırsanız. Hazır mısınız hanımefendi?
Hazırım.
Melek Hanım, kocanızı seviyor musunuz?
Sevmiyorum, sevmiyorum. Defalarca diyorum. Böyle, ben böyle zaten beklemezdim. Ben böyle gözüme baka baka böyle söyleyince şerefsiz insan sevmem.
Elektrik.
Ceylan çek o, bırak ya. Çekti ya. <laughs>
Niye çarptı biliyor musun?
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın. İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Sen neredesin kaç gün?
Ya sana dedim ya annem rahatsızdır. Ben acilen Bingöl'e gitmek zorunda kaldım.
E sen telefonu kapatıyorsun ya, olur mu böyle?
Ya kart evde bırakmıştım ondan yani. Ben döndüm. Kusura bakma. Sen ne yapıyorsun?
Benim morali sıfır, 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 sıfır.
Niye, ne oldu ya?
Sen bilmiyor musun?
Ya kusura bakma dedim ya ya. Abartma lütfen.
Sen neredesin?
Ben şimdi Cizre'deyim.
Ben yarın oraya geliyorum.
Tamam.
Söz mü?
Tamam.
Yemin et.
Vallahi gel. Tamam.
Bana görüşür mü?
Ha, görüşürüm.
Nerede?
Cizre'ye gel.
Nerede nerede?
Ben yarın evdeyim. Cudi Mahallesi'ne gel.
Ay canım benim. Sana var ya. Sana orada yerim yerim.
Yok ya.
Vallahi öperim yerim.
Tamam tamam anladım.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın. İyidir. Seni düşünüyorum.
Sen bana düşünseydi yemin ederim her dakika beni arayacaksın.
Tamam senin numaran kartta kayıtlıydı. Ondan sonra kart da evde kaldı. Cizre'de kaldı. Ben Bingöl'e gittim. Ne var ne yok?
Hiç. Seni özledim.
Ben de seni çok özledim.
<laughs> Ay canım benim. Seni seviyorum.
Teşekkür ederim.
Sen telefon kapatma, ben biraz sonra seni arayacağım.
Tamam.
Söz mü?
Söz söz. Bekliyorum ama.
Bana öpsene.
Yok ama seni öpmem.
Ne için?
Sana dedim ya olmaz.
Sen öp.
Öpmem.
Ben öpüyorum.
Tamam. Tamam görüşürüz.
Ay canım benim, seni var ya, seni öpeceğim bak.
Tamam.
Söz mü?
Tamam.
Hadi canım benim.
Aç. Lan habere gidiyor lan. Aç.
Götüreyim.
Bitmedi daha, haberler bitsin de ondan sonra sen aç ha. Senin olsun.
Şımardım.
Aç ki. Beni kızdırma gari, beni kızdırma gari, beni kızdırma. Kırarım her tarafını bak. Haberleri aç. Hadi. Haberleri aç. Kaçma, nereye gidecek oturuyor, haberleri aç. Yapayım. Ana, bana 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 bana.
Al işte.
Bana kır lan. Gel lan.
Allah kahretmesin seni. Allah kahretmesin seni.
Bir gel buraya bak lan tam bir gel. Gel bakalım buraya buraya gel kaladı lan kaladı kaladı. Gel. Gel.
Dur hadi işte ağla.
Gel gel. Gel diyecek mi adam tam. Gel. Şunu bu var, şunu bu şunu bu. Nereye gitti bu?
Anne, elim dövdüm.
Ha buradan.
Kimsiniz siz?
Orada durun, orada durun. Türk Star yazısının üzerinde.
Hoş geldiniz minikler.
Hoş bulduk.
Efendim?
İyi misiniz? İyi misiniz?
Buraya bakın. İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz, siz?
İyi. Teşekkür ederim. Ben seni televizyonda görüyorum.
Kime?
Hepinizi. Şu ablaya.
Beni?
Bir şu ablayı.
Hepinizi. İkimizi görüyoruz.
Kim?
İkinizi görüyoruz diyor hepinizi.
Şu ablayı.
Hepiniz yani.
Hepiniz.
Kimsiniz siz?
Biz Gökhan Ergün.
Gökhan'la Ergün.
Ergün. Ergün.
Kardeş misiniz?
Evet.
Şarkıcı mı olacaksınız?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle söyle kız.
Öyle dedi ki peşme başım dönüyor. Hasretin ömrüne can oldu başımı.
Seni parçalarım ben.
Her yanım yine de dayanamam ben sana.
Seni ben parçalarım, parçalarım. Yerim parçalarım.
Ağlama Meryem, ağlama anam, mavi atma, ağlama,
Oh! Bağlama.
mavi atma, gel
Ne bu ya bu yaşta? Süper bir şey ya.
Ne diyorsun ya?
bana, diledim dağlama.
Yerim bağlama. O kurban olurum ben seni yaradana.
Sen nerelisin?
Ay ben sizi parçalar mıyım acaba?
Gel bakayım biz de sıkışalım.
Parçalar mıyım ya?
Nerelisin sen? Ha?
Şarkı söyleyeyim mi bunu?
Ol. Sen nerelisin?
Sen menajeri misin?
Lan nerelisin?
Sen de şarkıcı mısın?
Ankara'da.
Ankara'da.
Ankara'dan mı? Ha?
Ben seni gördüm böyle bir şey yapıyor.
Ne yaptın?
Böyle öksürüyordu ya burada. Ha, kahve yani böyle.
Kahveye girdi.
Ha, ne, dün gece mi gördün?
Hanginiz küçük, hanginiz büyük?
Bak bu büyük ben.
Halbuki ters duruyor. Sen daha büyük, o daha küçük duruyor.
Abin mi senin?
Kaç yaşındasınız?
Al mikrofonla da bir şarkı söyle bakayım. Oraya git.
Oraya git.
Al bak.
Türk Star yazısının üstüne git.
Oraya git.
Lan çok
Kaç yaşındasınız siz?
Babanız mı getirdi sizi buraya?
Öyle dedi ki peş. Yavaş.
Ay öleyim ben size ya.
Öyle dedi ki peşme başım dönüyor. Hasretin ömrüne ecel oldu başımı.
Türkü var mı veya Tarkan'dan bir şey var mı?
Her
Tarkan'dan bir şarkı
Elini de
yanı
söylesene.
cebine sokacağım.
yine de dayanamam ben sana.
Tarkan.
Sen niye şarkı söylemiyorsun?
Söyle hadi.
<laughs> Ay öleyim ben, söyleyeyim ben.
Çok şirinsin. Tamam mıdır?
Tamam mı?
Bu mudur? Hadi gidelim. Çok şarkı söylediniz. Hadi. Sen de gel. Mikrofonu koş oraya bırak. Efendim.
Ha ben seni gördüm böyle eksiliyordu ya.
E tamam. Ne yapıyordun?
Böyle eksiliyordu.
Canım benim.
Öksürmüyordum.
Birisine gidiyordu.
Öksürmüyordum.
Hadi güle güle çocuklar.
Güle güle, güle güle.
Gülüyordum, kahve düştü.
Sonra bak bize bak.
Ha.
Ya bu var ya.